Eskiden hayata küsen insan sayısı, bu tamamen böyle Polat Doğru gözlemi yani hani bugün hayata küsen insan sayısından daha azdı diye düşünüyorum ben hocam. Yani benim babamların zamanında Ahmet de hayata küstü, Mehmet de feleğe küstü falan filan gibi bir durum ben çok görmedim. İnsanlar kendi hayatlarını normal bir şekilde yaşar giderlerdi ama bugün hayata küsmek, kendine küsmek dediğiniz zaman benim gözümün önüne daha fazla insan geliyor. Somutlayabiliyorum onları, işte şu öyle oldu, bu böyle oldu, bu bilmem ne oldu falan filan diye. Ne, ne oldu da böyle oldu hocam? Yani ya bir kere önce doğru bir şey mi söylüyorum? Uyduruyorsam yok Polat, yok öyle bir durum diyebilirsiniz ama.
Yok, doğru bir şey söylüyorsun ve sosyolojik olarak bu çalışılmış vaziyette e, özellikle batılılaşmış, modern, çağdaş, endüstrileşmiş ülkelerde bu kesinlikle görülüyor.
Hı hı.
Alain de Botton diye bir arkadaş e, statü kaygısı diye bir çalışma yapmış durumda ve oradaki çalışmalarda da kendisini gösteriyor.
Evet. Statü kaygısı. Aha.
Şimdi e, bu e, Kuzey Avrupa'da başlayıp sonra Amerika'da gittikçe gelişen yaşamın bireysel sorumluluğunu alma felsefesi geliştikçe çoğalmaya başlamış durumda. Evvelden kısmet bu kadarmış ve e, tali yaver gitmemiş, e, nasibi buymuş, e, uğurlu değilmiş, o uğursuz bir günde bilmem ne yapmış falan gibi durumlarla kişinin kendi sorumluluğunu başka bir tarafa atan bir felsefe varmış.
Evet. Aynen öyle. Uğursuz. Aynen. Heh. Var.
İngilizce'de de he was unfortunate, yani talihsiz, kısmetsiz, talihsiz.
Kısmetsizmiş. Talihsizmiş.
Adam da diyor ki abi talihsizim diyor. <laughs> Ee, şimdi e, işte burçlarla murçlarla falan şudur budur. Böylelikle herhangi bir şekilde kendi beklentisi durumuna girmiyor.
Girmiyor.
Çok şükür verirse, vermezse de kısmet bu kadarmış diyor.
Kısmet bu kadarmış diyor.
Ondan dolayı depresyona girme falan aklına gelmiyor. Ee, ve Ahmet İnam hocamız da diyor ki mutsuzluk küfürdür diyor. <laughs> Ahlaksızlıktır diyor yani.
Ahlaksızlıktır.
<laughs> Düşünebiliyor musun bu tavır içerisinde?
Evet. Aynen öyle söylüyor.
Sen sorumlusun diyor.
Aynen öyle.
Şimdi ee, baktığımızda gittikçe ee, kişi kendi yaşamının yolculuğundan sorumluluk almaya başlıyor. Ama hmm. yaşamın doğası icabı senin kendi yaşamını devam ettirebilmen için